Baba Şef'e hoş geldiniz. Bugün yine müthiş bir tarifle karşınızdayız. Bakın şöyle bir parça etimiz var. Çok büyük değil. Buzluktaydı. Buzluktan çıkarttım. Şöyle bunu önce kuşbaşı kuşbaşı doğruyorsunuz. Şöyle tam da erimedi. Aslında bu şekilde doğraması daha da kolay oluyor. Evet, etimizi doğradık. Şimdi bakın şöyle tavaya alıyorum bütün etimi. Artık bunları şöyle güzelce kavurmaya başlıyorum. Etlerimiz kavrulurken şöyle iki diş sarımsağı şöyle ince ince kıyıyorum. Etlerimizi güzelce kavurdum. Şimdi sarımsağı en son ekliyorum ki sarımsak çabuk pişen, çabuk yanabilecek bir malzeme. Hemen şöyle bir tur karıştırıyorum. Lezzetini alsın. Henüz tuz falan hiçbir şey eklemedim daha. Ve garnitürümü getiriyorum. Ocağımın altını kapattım. Bakın şöyle bir kavanoz garnitürüm. Hazır garnitür ekledim. Şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Şöyle biraz tuz. Bir tur karıştıracağım ve hafif de karabiber ekleyeceğim şimdi. Şöyle az bir şey de karabiber. Evet. İç malzememiz, iç dolgu malzememiz hazır. Hemen bunu kenara alıyorum. Beşamel sos için ocağımın altını yaktım. Tencerem üzerine koydum. Şöyle 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, yağımız eridikten sonra şöyle 1,5 yemek kaşığı un. Bu unu şöyle yavaş yavaş güzelce karıştırıyorsunuz. Kavuruyoruz iyice. Unumuzu hafif kavurduktan sonra 1,5 su bardağı süt. Bu sütü eklerken yalnız şöyle çırpma teliyle iyice şöyle yavaş yavaş ekleyerek yapıyorum ki şu pütür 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 pütürlüğü ortadan kaldırmak için 1,5 su bardağı sütümü de bu şekilde ekliyorum. Evet, bir bardağı ekledim. Şimdi şu yarım bardağı da ekliyorum. Bakın pütür pütür hiçbir şey yok. Bunu kaynayana kadar karıştıracağım. Sonra hafif bir tutam tuz, biraz karabiber, altını kapatacağım. Evet, bakın şöyle göstereyim. Hafif hafif tıkırdadı. Şöyle bir tur daha kaynattım. Üzerine tuzunu, karabiberini attım. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Bakın şöyle bir tane yufkayı 4 eşit parçaya böldüm. Yani bu bir yufkanın dörtte biri kadar. Şöyle çapraz iki ucunu birleştiriyorum. Sonra şöyle altı böyle düz olan, oval olan pardon, bir tane kase alıyorum. Bunun içine şunu koyuyorum.
İki kat yapmamdaki amaç da şu, yufkam yırtılmasın. İçine de bakın şu hazırladığım iç harcı biliyorsunuz. İç harçtan dolduruyorum. Çok afaki doldurmayın ki yufkanız yırtılmasın. Sonra şöyle, şöyle, bir de şöyle kapatıyorum. Sonra bakın şöyle fırına girebilecek bir tane büyük bir borcam alıyorum. Şu kasemi de bakın şurası da kapansın. Açık yer kalmasın ki dökülmesin. Şöyle ters çeviriyorum. İşte bu. Bunu şu köşeye koyabiliriz. Şimdi hepsini bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Evet, bu miktarla benden 5 tane çıktı. 5 tane de bizim için yeterli. Şöyle şimdi yaptığım beşamel sosu üzerlerine döküyorum. Şöyle hepsini bolca hepsini döküyorum. Ve fırına atmadan son olarak üzerlerine şöyle birer parça da kaşar koyuyorum. Fırınımı ısıtıyorum 180 dereceye, 10 dakika içinde hazır olacak. Kaşarlar eriyecek. Üstü böyle çıtır çıtır bir görüntü aldığı anda hemen alabilirsiniz. Ortalama bu sürede 10 dakika civarı olacaktır. Hemen fırına yolluyorum şimdi. Evet, fırından çıkarttım. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Hala bakın. Bakın şuraya bakın. Şıkır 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 hala sesler geliyor böyle. Kabarma sesleri hala geliyor. Umarım bu sesler size de geliyordur. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi bakın şöyle ufak ufak üzerlerine birer tutam maydanoz bırakıyorum. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi Hüseyin Salih tadına bakacak. Hüseyin Salih şimdi öncelikle şunu ortadan ikiye ben iyice böleyim. Evet, ortadan ikiye böldük. Bakın içi dolgulu harika bir yemek oldu. Hüseyin Salih bakalım beğenecek mi?
Mükemmel olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Evet, yapması çok uzun zaman almıyor. Hemen deneyin bence. Hüseyin Salih beğendi. Görünüşü zaten bizden geçen not aldı. Müsaadenizle biz de tadına bakmaya başlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.